Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2021 Mart ayı güncel bilgilerine bakacağız ve bu güncel bilgilerin ardından da bolca soru çözümü yapacağız. Güncel soruları çözeceğiz arkadaşlar. Sakın ama sakın bir yere ayrılmadan videoyu sonuna kadar lütfen dinleyin. Baktığımızda ilk bilgimizi arkadaşlar, Van Gölü'nde küçük mercan ismi verilen yeni bir balık türü keşfedilmiş. Daha öncesinde Van Gölü'nde yaşayan halihazırda bir balık türü vardı zaten. İnci kefali vardı arkadaşlar. Onun yanı sıra inci kefalinin dışında bir de artık orada küçük mercan ismi verilen yeni bir balık türü keşfedildi. Buna dikkat ediyoruz. Bu bilgiyi sakın unutmuyoruz. Küçük mercan önemli. Bakın burada tatlış bir yüzü var zaten küçük mercanın, ama ne tatlış. Bakalım yeni bilgimize, Şanlıurfa Halfeti'de yetişen Karagül tescillendi arkadaşlar. Şanlıurfa'yı, Güneydoğu Anadolu'yu bilen ve gezen insanlar zaten Karagül'ün Halfeti ile özdeşleştiğini bilirdi arkadaşlar ama yine de burada vermekte fayda var. Halfeti'de tescillenen ürün Karagül'dür. Karagül hangi ilçeye ya da hangi ile tescillenmiştir derlerse Şanlıurfa Halfeti diyeceğiz, sakın unutmayın. Geçtim yeni bilgimize. Merkez Bankası Başkanlığı'na Şahap Kavcıoğlu getirildi arkadaşlar. Paranın yeni patronu diyoruz ona. Baktığımızda arkadaşlar Merkez Bankası'nın son dönemlerde sıkça değiştiğini görüyoruz. Ben size olabildiğince en güncel şekilde bunları yeni videolarda vermeye çalışıyorum. Şu an yani bugün itibariyle Merkez Bankası Başkanlığı'na getirilen kişi Şahap Kavcıoğlu, kendisi paranın yeni patronu oldu. Türkiye'de sakın unutmuyoruz bu ismi. Şahap Kavcıoğlu. Geçtik yeni bilgimize. Diyarbakır'ın Kulp ilçesine bağlı Şenyayla köyü Muş'a bağlandı arkadaşlar. Düşünsenize akşam yatıyorsunuz, Diyarbakırlısınız, sabah kalkıyorsunuz Muşlusunuz arkadaşlar. Bize normal şartlarda Diyarbakır'ın Kulp ilçesine bağlı olan fakat Muş'a bağlanan yer neresidir diye bir soru gelirse cevabımız ne olacak arkadaşlar? Şenyayla köyü olacak. Bakın Diyarbakır değil, Kulp da değil, Şenyayla köyü, sakın unutmayın. İzlanda'da yer alan Fagradals Yanardağı 781 yıl sonra yeniden faaliyete geçti arkadaşlar. İzlandalıları görmüşsünüzdür zaten haberlerde. Buralarda bakın voleybol oynuyorlardı ya da piknik falan düzenliyorlardı. Bize Fagradals Yanardağı 781 yıl sonra yeniden faaliyete geçmiştir. Fagradals Yanardağı nerededir derlerse cevabımız İzlanda olacak. Ya da derlerse ki arkadaşlar 781 yıl aradan sonra İzlanda'da yeniden faaliyete geçen yanardağ hangisidir diye sorarlarsa cevabımız Fagradals Yanardağı olacak, sakın unutmayın. Geçtim yeni bilgimize. Ünlü tiyatro ve sinema oyuncusu Rasim Öztekin hayata veda etti. Kendisi yapmış olduğu çalışmalarla Türk tiyatrosuna katmış olduğu pek çok unsurla unutulmaz bir isim zaten. Rasim Öztekin'in mekanı cennet olsun diyoruz ve onun hayata veda ettiğini sakın unutmuyoruz arkadaşlar. Bakın Pardon filminde oynamıştı Ferhan Şensoy ile birlikte. Unutulmaz bir filmdi bu da benim için. 2021 Altın Küre Ödülleri'nde en iyi film ödülünü Nomadland kazandı arkadaşlar. Zaten 93. Oscar ödüllerinde de en iyi film ödülünü yine Nomadland kazanacak.
Yalnız ve hayata tutunmaya çalışan bir kadının hikayesini anlatıyor Nomadland filmi. 2021 Altın Küre Ödülleri'nde en iyi film ödülünü alan film hangisidir derlerse cevabımız Nomadland olacak. Bunun yanı sıra arkadaşlar 93. Oscar ödüllerinde de yine Nomadland en iyi film seçildi. Geldim yeni bilgimizde Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev Selçuk Bayraktar'a Karabağ nişanı verdi arkadaşlar. Öncelikle Karabağ sorununu biliyorsunuz. Karabağ sorunu Azerbaycan ile Ermenistan arasında sorun olan bir bölgeydi. Azerbaycan yapmış olduğu faaliyetlerle bu bölgenin %90 gibi bir oranını, hatta daha fazlasını ele geçirdi ve Karabağ sorunu artık inşallah burada son bulur. Selçuk Bayraktar'ın da Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katmış olduğu envanterler Azerbaycan'da da kullanıldığı için kendisi Karabağ nişanına layık görülmüş. Bu da bizim için önemli bir bilgi diyebiliriz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev tarafından Karabağ nişanı verilen kişi aşağıdakilerden hangisidir tarzında bir soru gelirse cevabımız Selçuk Bayraktar olacak. Geçtim yeni bilgimizde Kanuni Sultan Süleyman'ın portresi İngiltere'de satıldı arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam böyle 630 bin sterlin gibi çok büyük bir meblağa satılmıştı. Alan kişi de onu arkadaşlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne hediye etti. Bu da güzel bir haber, yani ülkemize döndü diyebiliriz. Geçtim arkadaşlar yeni bir bilgiye. İnsanlığın Yolculuğu isimli Sacha Jafri'ye ait dünyanın en büyük tuval resmi Birleşik Arap Emirlikleri'ne satılmış. Bu da bizim için önemli çünkü dünyanın en büyük tuval resmini yapmışlar. Dünyanın en büyük tuval resminin adı sorulursa İnsanlığın Yolculuğu diyeceğiz. Peki bunu yapan kişi kimdir derlerse Sacha Jafri diyeceğiz. Arkadaşlar bakın kolay değil, 9 tenis kortu büyüklüğündeymiş bu İnsanlığın Yolculuğu isimli tuval resim. Geçtim yeni bilgiye bakın arkadaşlar. Uğur Şahin ve Özlem Türeci Yıldızlı Liyakat Nişanı verilmiş bu ikisine. Biliyorsunuz hem Uğur Şahin hem Özlem Türeci Covid-19 aşısının bulunmasında en büyük role sahiplerdi dünyada ve Almanya'da. Pfizer aşısını bulmalarının yanı sıra kendileri Time dergisinde kapak olmuşlardı. Şimdi de Almanya'da arkadaşlar Yıldızlı Liyakat Nişanı verilmiş kendilerine. Onları da tebrik ederiz. Azerbaycan'a kimlik ile seyahat 1 Nisan'da başladı arkadaşlar. Bu da bizim için önemli bir bilgi. Önceden bu şekilde değildi. Pasaportlu vizeydi falan uğraşıyorduk. Şimdi kimliğinizi alıyorsunuz. Derhal arkadaşlar uçağınızda ya da aracınızda seyahat edebiliyorsunuz. Karabağ ya da Karabağ diyorum, Azerbaycan'a seyahat edebiliyorsunuz. Geçtim yeni bilgimize arkadaşlar. Virtus Avrupa Salon Atletizm Şampiyonası'nda Türkiye Avrupa Şampiyonu olmuş. Bu da bizim için önemli ve bizi gururlandıran bir bilgi. Bizde işte nerede şampiyon olduğumuz vesaire gibi bir soru gelirse ne diyeceğiz? Virtus Avrupa Salon Atletizm Şampiyonası diyeceğiz. Burada biz şampiyon olduk. Geçtim yeni bilgiye. Altın ayakkabı ödülünü Lazio takımının forveti Immobile kazanmıştır arkadaşlar. Ciro Immobile. Ciro Immobile İtalya'da Lazio takımında forma giyiyor ve gerçekten çok fazla gol attı. Gol makinesi diyebiliriz kendisine. Çok fazla gol attı ve arkadaşlar altın ayakkabı ödülüne layık görüldü. Ciro Immobile bizim için önemli bir karakter.
<clears throat> Burada da altın ayakkabı aldığı fotoğrafları görüyorsunuz. TÜİK Başkanlığı'na Sait Erdal Dinçer atandı arkadaşlar. Daha öncesinde TÜİK Başkanlığı'na getirilen kişi Ahmet Kürşat Dosdoğru'ydu. Şimdi o alındı, onun yerine TÜİK Başkanlığı'na Sait Erdal Dinçer atandı arkadaşlar. Bu da bizim için önemli bir bilgi. TÜİK Başkanı sakın unutmayın. TÜİK'in yeni başkanı Sait Erdal Dinçer oldu diye de bu şekilde son dakika haberi olmuştu. Ziraat Bankası Başkanlığı'na Alparslan Çakar atandı arkadaşlar. Alparslan Çakar'a bakarsanız zaten tarzı direkt bankacı. Adamı yolda görseniz bu adam Ziraat Bankası Başkanı'dır dersiniz. Öylesine bankacı duruyor. Kendisine görevinde başarılar diliyoruz arkadaşlar. Çünkü Ziraat Bankası Başkanlığı hem kolay bir görev değil hem de ülke ekonomisi adına çok önemli adımlar atıyorlar. O yüzden umarım çok çok başarılı olur. Sayın Alparslan Çakar Ziraat Bankası Başkanlığı'na atanan kişidir, sakın unutmayın. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yürütülen Sıfır Atık Projesi Birleşmiş Milletler tarafından ödüle layık görüldü. Hepiniz hatırlarsınız arkadaşlar, lise yıllarınızdayken, lisede okurken böyle çöpün yanında bir pil kutusu vardı ve üzerinde şu sembol vardı. İşte bu sembol arkadaşlar Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yürütülen Sıfır Atık Projesi kapsamında hazırlanmıştı ve bu proje, o kutular onun için koyulmuştu. Böyle pilleri falan atardık içine. O Sıfır Atık Projesi işte Birleşmiş Milletler tarafından ödüle layık görülmüş. Bu da güzel bir haber. Geçtiğimizde 2021 Avrupa Spor Kenti arkadaşlar Nevşehir oldu. Nevşehir böyle sporla çok mu içli dışlı bir şehir? Çok mu futbola, voleybola ya da diğer şeylere önem veriyor? Açıkçası çok fazla çalışmalar yapılmıyor spor alanında. Yapılmıyordu en azından ama burada Nevşehir'in seçilmesi çok önemli. Çünkü Nevşehir'in doğal güzellikleri var ve bu doğal güzellikleri dünyaya tanıtma açısından 2021 Avrupa Spor Kenti Nevşehir seçilmiş. Bu bizim için önemli. Bunu cebimize koyduk. Bunun yanı sıra arkadaşlar ekstra bir bilgi de Nevşehir'de bundan sonraki süreçte yani Avrupa Spor Kenti seçilmesinin ardından sporsal faaliyetlerin çok yoğun olarak arttığını görüyoruz. İnşallah bu şekilde de devam eder. Geçtim yeni bilgiyi arkadaşlar. Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmişti. Zaten haberlerde çok sıkça konu olmuştu, biliyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar sorularımıza geleceğiz. Sorularımızı çözeceğiz birlikte. Hadi bakalım ne gibi sorularımız varmış. 2021 Avrupa Spor Başkenti seçilen şehrimiz hangisidir arkadaşlar? Manisa, İstanbul, Nevşehir verilmiş, cevabımız Nevşehir olacak arkadaşlar. Geçtim yeni bilgimize. Birleşmiş Milletler tarafından ödül alan projemiz hangisidir denmiş. Cevabımız Sıfır Atık Projesi arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz çöpün yanında bir pil kutusu vardı. İşte o bu projenin ürünüydü. Ziraat Bankası Başkanlığı'na hangisi getirilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Cevabımız <clears throat> B seçeneğinde verilen Alparslan Çakar'dır. Bunun yanı sıra arkadaşlar A seçeneğinde verilen Sait Erdal Dinçer ise yeni TÜİK Başkanı'ydı. Onu da sakın unutmayın. Geçtim yeni bilgimize, TÜİK Başkanı hangisidir? Cevabımız B seçeneğinde verilen Sait Erdal Dinçer olacak.
2021 Altın Ayakkabı Ödülünü kazanan futbolcu hangisidir demişler. Cevabımız A seçeneğinde verilen Ciro Immobile olacak. Lazio takımının forveti. Dünyanın en büyük tuval resmi hangisidir diye bir soru sorulmuş. Cevabımız B seçeneğinde verilen insanlığın yolculuğu olacak. Bu tablo kime aitti arkadaşlar? Sacha Jafri'ye aitti ve 9 tenis kortu büyüklüğündeydi. 9 tenis kortu büyüklüğündeydi. Geçtim yeni bilgimize. Aliyev tarafından Karabağ nişanı verilen kişi hangisidir demiş. Cevabımız B seçeneğinde verilen Selçuk Bayraktar olacak. 2021 Altın Küre Film Ödülleri'nde en iyi film ödülünü alan film hangisidir denmiş bize. Cevabımız B seçeneğinde verilen Nomadland olacak arkadaşlar. Nomadland bizim için önemli bir film, sakın unutmuyoruz. 2021 Altın Küre Film Ödülleri'nde en iyi film ödülünü aldı. Bunun yanı sıra 93. Oscar ödüllerinde de en iyi film ödülünü aldı. Yalnız bir kadının hayata tutunma mücadelesini anlatıyordu Nomadland. A seçeneğinde verilen Django ve C seçeneğinde verilen Upgrade filmleri de güzel filmler arkadaşlar. Boş vaktiniz olursa izleyerek kendinizi ödüllendirirsiniz. Geçtim yeni bilgimize. 2021 Mart ayında hayata veda eden ünlü tiyatro ve sinema oyuncusu kimdi demişiz. Cevabımız Y seçeneğinde verilen Rasim Öztekin'di arkadaşlar. Mekanı cennet olsun diyelim. Geçtim yeni bilgiye, yeni soruya. 781 yıl sonra faaliyete geçen Fagradalsfjall Yanardağı nerededir demişiz. Cevabımız A seçeneğinde verilen İzlanda olacak. İzlandalılar şuralarda voleybol oynuyorlardı. Şuralarda piknik yapıyorlardı. Galiba biraz deliler. Geçtim yeni bilgimize. Diyarbakır'dan alınarak Muş'a bağlanan yer hangisidir? Diyarbakır'ın Kulp ilçesine bağlı Şenyayla köyüdür. Cevabımız C seçeneği olacak. Merkez Bankası Başkanı kimdir denmiş bize arkadaşlar. Merkez Bankası Başkanı B seçeneğinde verilen Şahap Kavcıoğlu'ydu. Kendisi paranın yeni patronuydu. Karagül aşağıdakilerden hangisiyle özdeşleşmiştir denmiş. Cevabımız C seçeneğinde verilen Halfeti'dir arkadaşlar. Sizler atandıktan sonra umarım böyle Halfeti'yi falan gezersiniz. Muazzam bir yer. Mutlaka ama mutlaka gezin. Değerli arkadaşlar. Van Gölü'nde keşfedilen yeni balık türü hangisidir denmiş. Cevabımız A seçeneğinde verilen küçük mercandır arkadaşlar. Arkadaşlar sorularımız bitti. Kendinize çok dikkat edin. Bundan sonrası eski sorular. Allah'a emanetsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu videoları tekrar tekrar dinleyin. İnşallah buralardan soru gelir ve yaparsınız. Yorumlarda bize yorumla bulunmayı, önerilerinizi belirtmeyi sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.